Aşkın ve dramın sınırlarını zorlayan bir dönemeçle izleyici karşısına çıkıyor. Bu hafta karakterler içsel çatışmalarının ve dış dünyadaki baskıların etkisiyle bir kez daha zor bir kararın eşiğine geliyor. Aralarındaki bağ zorlu şartlar altında kopma noktasına gelmek üzere. Ama her iki karakter de bu aşkı kaybetmektense her şeyin üstesinden gelmeye kararlı. Gizli planlar ve büyük tehlikeler. Bölümün en heyecan verici anları, beklenmedik yüzleşmeler ve gizli planların açığa çıkışıyla yaşanacak. Karakterler geçmişin gölgesinden kurtulmaya çalışırken düşmanlar her an daha yakın olacak. Bu, hem Sevda'nın hem de Kerem'in hayatını tehlikeye atabilecek bir dönemeç. Aile ve sadakat sınavı. Aile içindeki gerginliklerde tavan yapacak. Sadakat ve güven üzerine sorgulamalar başlıyor. Herkesin farklı motivasyonları olduğu bu dönemde, sevdiklerine duyduğu güvenle yüzleşmek zorunda kalan karakterler, duygusal olarak büyük bir sınavdan geçecek. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.